Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben İkotext. Bugün Stıck War Legacy oynayacağız arkadaşlar. <clears throat> Biliyorsunuz ki Stick War Legacy'de arkadaşlar şu klasik harekattan bir girelim, size göstereceğim çünkü. <clears throat> Bayağı da bu oynamamıştık da şimdi gireyim dedim. Sonsuz ölüleri çekecektim biliyorsunuz ki. Bugün ona başlayacağız. Biz buradan hepsini bitirmiştik. Aa, ve yedi yüz elmasımız var ve cephaneye girelim şimdi. Size bir şey göstereceğim. Bakın benim her şeyim full ve kostüm aldım. Yani böyle kostümler var böyle bir oyunda. Mesela yani bunlar böyle mesela. Bu mesela şey Archidon'da bir kostüm var. Spartan'da kostüm alamadım Spartan'ı da. Sonra şu okçu kalecisini şey yapacağım yani. Okçu kaleci ne, ne işte. Onu yükselteceğim, bir de bunları yükselteceğim, bunların ikisini. Şimdi nerede hazır diyelim, çıkalım bu oyundan. Sonsuz ölüleri oynayacaktık biliyorsunuz ki. <clears throat> Ve şimdi bugün sonsuz ölüler vakti. Evet, sonsuz ölüler. Zaten ben göstermiştim bu yerinde de. Zaten görmüştünüz siz. Endless Dead, sonsuz ölüler, yeni oyun. Normal başlayalım. Aa, ben buna başlamamış mıydım? Aa. Yok arkadaşlar, ben burayı size göstermiştim. O yüzden atlayacağım. Ben burayı size gösterdim. Onu da yani kartlardan izleyebilirsiniz. Ben orayı göstermişim çünkü, o yüzden göstermeyeceğim. Aha. Bize sadece oyun başı bir tane kazma, kılıççı, okçu, bize Spartan. Lan bu ne? Neden bunlar güçsüz? Ya of. Çağır. Benim şeylerim neden max değil? Şimdi buraya gelecekler. Zombiler buradan çıkıyor tabi. Bak bak geliyor. Abi bunlar sadece bir şeyimiz var. Oyun başı bunları veriyor. Biz sadece bunlarla mı yaşayacağız? <laughs> Ya bunlar neden güçsüz? Allah sana. Al. <laughs> Hiçbir şey son level değil. Ve oha, ne oluyor? Bir tane daha şey çağırdım. Allah. Allah seni bırak.
Şunu saldırayım mı buna? Bakın bakın bakın. Hop, tek atıyor. Saldırıyor. Koşun lan. Atak yaptım saldırsınlar diye. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Lan canım bitti, canım bitti. Uf. Geri gelin, geri gelin. Bunlar çok güçlü. Aslında şunu vurabiliriz, gel. Şu yere gidelim, nasıl vuracağım ben? Ha şöyle. <laughs> Abi atamıyorum. Bir de bu okçular donduruyor arkadaşlar. Ne ara yendik lan? Hiç de anlamadım ya. Anam. Burada şey abi Sparta'nın güçlendirmem lazım. Ya da okçu mu güçlendirsek? Neyse Sparta'nın mızrağını güçlendirelim. Bunlar Spartan bize lazım. Spartan kesinlikle bize lazım. Spartan olmadan olmaz. Swordnatler de olması lazım. Ha. Aa, kaldıkları yerden devam ediyor bu şeyler. Aga be, cadı orada yatıyor. Spartanlar lazımdı. O yüzden. Ve bu arada arkadaşlar ben bundan bir çıkayım. Kaydet ve çık diyeyim. Size bir şey göstereceğim. Bunu da ben bir Eren abiden gördüm arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey oluyormuş. Şimdi Şimdi şu misyonlar falan falan var ya, işte ona giriyoruz arkadaşlar. Ve oradan arkadaşlar kırk birinci kırk birinci ağaca böyle tıklıyorsunuz tıklıyorsunuz size kutu veriyormuş. Ben de bir deneyeyim diye dedim yani, Eren abiden gördüm. Nerede? kırk birinci hafta tam aşağılardaydı. Hop in. Oha! Lan harbi veriyormuş. Bakayım. Oha! Çüş! Şunlardan veriyor mu? Tıklayalım bir. Abi gerçekten oha, nasıl? Tıklamak şu, şuna. Oha! Çüş! Oha! Çüş! Nasıl?
Oha kutu. Oha on tane sandık. Çüş ya. Abi gerçekten nasıl lan? Aha. Kostüm geldi bakın şeye. Magic Heal'e. Abi. Oha kazmacıya da geldi. Kazmacının ismi neydi ya? Onu unuttum. Ne geldi? Abi. Lan onu gerçekten veriyormuş lan. Aha bakın şeye ana kostüm geldi şeye Spartan'a. Deve gelsin. Evet, deve. Deve gelsin ya. Deve devi de dev de lazım da gelmiyor. Şans yok ki. Gene geldi. Hmm, açarım ben böyle kutular. <laughs> Ama sadece bir ke <coughs> sadece bir kere oluyormuş arkadaşlar. Hep basınca olmuyormuş galiba. Yani artık onu o kadar da değildir. Onu nasıl lan? Hala şaşırıyorum ben. Evet, vermedi. Son kutu açıyorum. Uy! Uy! Oha! Ne geldi? Magic Heal'a ne? Ay Magic Heal diyorum. Spartan'a ne geldi? Oha dur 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 dur. Uy Spartan'a. Oy ben bunu kullanırım. Ne diyor? Hasar yansıtması. Kullanıcı kontrolünden yanma hasarı. Ben bunu kuşanırım. Ben bunu kuşanırım. Ve bunun da kostümü gelmiş. Sana da bunu takalım. Aga be sana gelmedi. Buna, buna buradan direkt kostüm alabiliriz ama yani. Şu an almak istemiyorum. Böyle olursa ooo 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 Neyse tamam. Oha harbiden oha. Da denedim oldu, devam et. Gece iki. Gece iki dostum, gece iki. Şimdi benim Spartan'ıma şey gelmişti. Heh bak onlar devam ediyor, iyi bari. Oha bu ne? Bu ne? Spartan vur. Hmm. Falan. Kazmacının ismi neydi unuttum ya. O yüzden kazmacı diyorum. Şimdi devde çağırabiliriz. Nah çağırırız. <laughs> otuz tane şeyimiz var. Üf yalnız bir tane daha atmasın. Yani hala. Oha! Oha! İşte geliyoruz. Kardeşim saldır. yüz zombi skillet. yüz tane zombi mi yok ettim ben? Va saldırın.
Ben de saldırıyorum. Hop. Hop. Tepeden. Tepeden. Denk geliyor mu onu da? Aa, kazandık. <laughs> Denk geliyor mu onu da bilmiyorum ama atıyorum ben rastgele. Aa, kutu dolduracağız. Bakın on sekizde yirmi. İki tane daha gelirse dolduracağız. Ondan da dev kostümü gelsin. <laughs> Tabii şans yok ki. Aa. Ha, tamam artık anladım yani. Şimdi şundan alalım mı? Neyse şimdi çok şey harcamayalım, o kadar da değil. Heh. Eh, yeterli. Yükselt, tamam. Ben kılıcını yükselttim zannettiydim mızrağını. <laughs> Ya olsun, kalkan da lazım. Full Spartan. Full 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 Spartan gitti. Bir okçu çağıralım. Okçu gelsin bakalım. Bu okçular bize lazım. Gece üç. Bu arada video uzun olabilir, onu söyleyeyim. Çünkü ben bunu oynarken çok yeniliyorum. Yeniliyorum. Eğleniyorum arkadaşlar. Aha, geliyorlar. Bu ne lan? Ordu çizmişler. Kol ordu bunlar resmen. Oha. Dur, dur. Ben, benim, benim de ordum var. Hem de benim sizden daha çok ordum var. Şuna bakın. Okçu çağır. Aha, geliyorlar. Geliyorlar. Gelin siz gelin. Ben bunu var ya Spartan'la saldırırım. Ha. Ben buna Spartan'la saldırırım. Hı. Allah sana. Uy! Nasıl bir şey lan bu? Tek atıyorum. Aa, yanıyor. Bakın bir tane vuruyorum, yanıyorlar. Ha, ben ölmem ki. Uy, okçulara bak. Bizim okçular yalnız. Hı. Al. Biraz da siz vurun. Geliyor geliyor. Saldırın beyler. Bu ne lan, oha. Oha, gerçekten de. Sa oğlum çağır çağır. Okçu. Bizim okçu vuruyor, iyi. Bir tane daha çağıralım hatta. <clears throat> Lan kazmacılarını yok etmeyin. O daha geliyor mu onlar? Gelmesin artık. İçinden geçtik bunların arkadaşlar. Aa, içinden geçtik. Yeah, işte bu.
Hoba. Kime verelim? Bu ne? Buna vermeyeceğim şu anda. Bir kılıççının kılıcını da yükseltelim yani Spartan'ın şeyini. Spartan diyorum. Hep şu Spartan'da Sword and Sword Swordnet Swordnet kılıççı işte, onlar çok zor söyleniyor. Swordnet Swordnet bir şeyler var. Oba! Gece dört. Buradayız. Bakın burada, aha. Cadımız gömülüyor yavaşça. <coughs> Magical Magical'la çağıralım. Alsam da alamıyorum ki. Altınımız bir dolmuyor. Birazcık kazmacı da oltalım. Bir tane kılıççı var. Üç bir bakın görüyor musunuz? Yani bu, bu oyun yani neden böyle? Komik değil bu oyun. Hadi saldırın. Lan bizimkiler ne yapıyor? Ha, tamam. Saldırsana oğlum. Ha bunun durunca canı doluyordu ya, ondan duruyorlar galiba. Lan zehirlendi. Zehirlendi. Şunu ver. Abi. Ben şunların ağzından biri olabilir mi? Neyse. Saldırın. Oğlum bunlar zehir atıyor bize. Tam kesin lan kale okçuları ya. Oh be. Hatta dur. Benim aklıma bir şey geldi. Hadi bakayım. Yenin de görelim. Wow. Hayırdır kardeşim? Nasıl sıkıyor ama. Uf. Öyle kaçarsınız bebeler. Aha bir tane chest. Sandık geldi. Sandığımızı açalım hemen. Sandıklara bayılırım. Nerede? Lan dur. Yükselt şunu. Seni de yükselteyim. Mızrak. Tamam, mızrak fırladı. İyi. <clears throat> Ya şimdi şimdi sandık açacağız arkadaşlar. Sandıklar bir collect bir tane sandık geldi. Açalım hemen. Hiçbir şey gelmeyecek. Evet, kostüm de gelmez.
Demiştim ve en salağa geldi yani. Sparta'nın en mal kostümü. Neyse arkadaşlar, gördünüz yani <laughs> bu kadar yeter yani, bu kadar yeter diye düşünüyorum. Yani gördünüz, sonsuz ölüleri oynadık. Bayağı bir güzeldi. Eğlendim ben. Lan oyuna girdik, dur. Kaydet ve çıkalım. Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.